Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün etkinliğimize başlamadan önce ufak bir sohbet edelim. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz bugün? Bugün duygularınız nasıl, nasıl uyandınız çok merak ediyorum. Bugünkü etkinliğimiz de duygularla ilgili. Bugün mutlu musunuz, mutsuz musunuz, yoksa şaşkın mısınız, yoksa kızgın mısınız? Bunu bilmiyoruz. Ama bilmemiz için, kendimizi daha iyi açıklayabilmemiz için annenize, babanıza ya da kendinize bunu daha iyi gösterebilmek için bir etkinliğimiz var. Ben buraya kendimi yaptım. Evet, burada benim adım yazıyor. Buraya kendi maketimi çizdim. Kafa niye boş? Orada ne var? Gelin bakalım. Evet, oraya ben şişenin kapak kısmını kestim ve silikon tabancasıyla, kuvvetli bir yapıştırıcıyla yapıştırdım. Kapakların üstüne de kendi nasıl hissettiğimi birkaç tane duygu şu şekilde göstereyim size. Bu bir kapak. Ben onun üzerine böyle renkli kağıttan duygular yapıştırdım. Kızgın, şaşkın, mutlu ve de üzgün. Bugün kendimi nasıl hissediyorum? Gelin bakalım. Ben bugün çok mutluyum. Çünkü bugün benim doğum günüm. Ben çok mutluyum. O zaman kapağımı, mutlu kapağımı takıyorum. Mutluyum. Çünkü bugün benim doğum günüm. Duygularımız bir sebep barındırıyor. Yani duygularımızın olmasının bir sebebi vardır. Mesela biz mutsuzsak, ben bugün çok mutsuzum. Bu kapağı taktım. Kendime bu suratı yaptım. Ben bugün çünkü çok mutsuzum. Neden? Çok sevdiğim oyuncağımı kaybettim. Evde arıyorum arıyorum bulamıyorum ve ben bu yüzden çok üzgünüm. Şimdi gelin kızgın olalım. Ne dersiniz? Kızgın kapağımızı takıyoruz. Şöyle takayım, size göstereyim. Ben bugün çok kızgınım. Çünkü benim dolaba koyduğum ve akşam yiyecek olduğum meyveyi ablam yemiş. Ona ben çok kızgınım. Bana sormadan, benden izin almadan benim elmamı dolaptan almış ve yemiş. Çok kızgınım. O yüzden kapağımı taktım.
Elmamı yedim. Aa, o da ne? Takamadım. Aa, o da ne? Elmamın içinden bir kurt çıktı. Küçücük bir solucan, minik bir kurt yavrusu. Ne derler ona? Solucan çıktı. Sanırım elmam kurtlanmış. Aa, çok şaşırdım. Elmamın içinde bir solucan gördüğüm için çok şaşırdım. Ağzım açık kaldı. Yani çocuklar, duygularımızın bir sebebi varmış. Biz de kendimizi nasıl hissettiğimizi böyle kendimizi maket halinde yapabiliriz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir maketimi. Eminim sizin maketiniz çok daha güzel olacak.